Evet arkadaşlar. Az önce Ergün abiyi çektik. E, demiştim bunlar ailece hobici diye. Kedi, köpek, güvercin, kanarya, muhabbet, bıldırcın, kumru. Şimdi Emir abiyi çekeceğiz inşallah. Emir abi de güvercinci. Çift Havuzlar Güvercin Sever Derneği Başkan Yardımcısı bu arada. Kurucularından. Abi nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler, hoş geldin.
Seni sohbete almadık az önce, Ergün abiyle konuşuyorduk diye. Şimdi sıra sana geldi.
Olsun. Olsun işte.
Sen sen de bir kendini bir tanıt abi.
Ay.
Kuşlar uçarken.
İsmim Emir Çakır.
Evet.
Çifthavuzlar Güvercin Sevenler Derneği Başkan Yardımcısıyım.
Evet.
İşte elli seneden yaşım elli. kırk seneden beri bu hobiyi yapıyorum.
Evet. Güvercine
Güvercin benim hobim. Ve çoğunluk olarak bunlar.
kelebek, dönek, ısparta.
Kelebek, dönek de benim branşım değil. Onlar eğlenti olarak akşam üzeri kahve içme.
Akşam üzeri uçurayım, boş kalmayayım.
Ha, uçur, aynı boş kalmayın. Esas bizim branşımız oynar.
Oynar. Bursa oynarı.
Oynar.
Bursalıyız, Bursa oynarı.
Bursa, Bursa oynarından başka bakmadık ama işte bundan sonraki akşam üzeri eğlenti olarak Mardin var, kelebekler var.
E tabi oynarlar değerli abi. Şimdi değerli oynarı olan insanlar uçurmuyor.
Ya oynar ee, şöyle söyleyeyim.
Kapalı bakıyor artık.
Oynar işi e, Bursa kelebekçi oynar işi daha hastalık bir şey.
Ve hastalık.
Şimdi e, mayadan derler ya, ilk baktığın kuştan kimi Mardin bakar. Bizim çocukluğumuzdan beri, dedelerden beri.
Ben de Mardinciyim mesela. Ben Mardin'den başkasına gönül salamıyorum.
E işte herkesin bir merakı. İşte dernek, Çifthavuzlar Derneği'ni Sami, Sami ile beraber devam ettiriyoruz.
Evet.
İşte boş kaldığımız akşam üzeri işten geldikten sonra on on beş tane kelebekler var. Onlar var. Kapalı kümesler var. Ee, dışarıda kümesler var. Onlarla bakıyoruz.
Emin abinin buradan başka kümesleri de var.
Evet.
Ee, hani olur da kümese hastalık gelmesin diye çeşitli yerlerde kendini güvenceye almış.
Aynen. Aynen öyle.
Burası az önce girdiğimiz Ergün abinin kanarya kümesi. Burada kelebekleri kümesi var. Yanında bir mahzenimiz var. Emir abi anahtarı bir tek kendinde, kimseye vermiyor. Burada da Ergün abinin e, muhabbet kafesi vardı.
Aynen muhabbet.
Şimdi kelebek kümesini bir ziyaret edelim.
Kümeslerim böyle çoğunluk.
Abi kümeslerin çok güzel.
Kümeslerim aynı böyle bir sistem yaptım.
Bir dizayn, havalandırmalı.
Biz havalandırmalı.
Zaten kendi evinin çatısı, sıkıntı olmuyor.
Aynen aynen sıkıntı yok. İki tane kümes üzerinde. İşte böyle.
Bırakıyorsun kendi kendilerine yavrularlarsa.
A, aynen öyle.
E, posta da var burada.
Postalar, e, postalarım özel. Onlar dışarıdan geldi bunlar. Yakalanma. Onlarda da burada da yavrularını üretiyorum.
Orada yatan var bir tane posta. Posta mı bu? Değil.
Posta fındıktır.
Fındıkmış.
Orada yatan var.
Yumurtasında yatıyor. Hayvanı da kaldırdık ama.
Burada altta yavru olacak. Tek köşede.
Evet. Ne yavrusu bunlar? Kelebek mi?
Onlar Alman yavrusu.
Alman.
Almanların yavruları.
Evet.
O fındıklara sürüyorum, oraya sürüyorum.
Maşallah. Kümes çok güzel.
İşte kedilerimiz var.
Arkadaşlar az önce bahsetmiştim. Kedi, köpek, kuş hepsi kardeş olmuş bunların.
Köpekler burada, kediler.
Normalde kedi, köpek, kuşu yan yana görmek imkansız.
Orada da onun yavruları var.
Kedinin yavrusu. Burada üremeyen, çoğalmayan hiçbir hayvan yok.
Gel. Aynen öyle. Gel.
Hepsine gönül vermişler.
Gel. Şöyle hepsi kardeş.
Maşallah. Bu bir hayvanseverlikten geliyor. Hayvanın her türlüsünü seviyor Emir abi, Ergün abi. Sağ olsunlar. Bunlar can dostu.
Can dostu bunlar. Bunlar can...
Ağzı var, dili yok abi bunların.
Aynen.
Bilakis babası hasta de.
Evet. <laughs> Evet.
Babam da tabii onlara bakıyor. Babam da onlara bakıyor.
Sağ olsun, Allah razı olsun ondan da.
Bak.
Bir erkeğimiz de orada kafeste.
Gel bakalım tamam. Gel. Gel fıstık.
Ne köpekler kedilere karışıyor, ne kediler güvercinlere, kuşlara karışıyor. Gerçekten bu ortamı yakalamak çok zor. Emir abi biraz da mahzenden bahset. Şu mahzende neler var ya?
Ya şimdi şöyle söyleyelim.
Kapısı kilitli, penceresi kilitli.
Kapısı kilitli, penceresi kilitli.
Altın mı var? Ne var bunların içinde?
Altından felaket. Ya burası sadece ben açıp kapıyorum buraya.
Senden başka kimse bakmıyor.
Benden başka yapan yok.
Ergün abiye de baktırmıyor.
Ya Ergün abin çoğunluk, ya tabii oraya sağa sola gidince Ergün abin de bakıyor ama. Ya ben gelmişim misafir yine hoş geldin. Onun için
Allah razı olsun abi. Emir abimiz herkese kapısını açan bir abimiz değildir. Evinde e, mütevazi bir şekilde hobicilik yapıyor. Sağ olsun bizi misafir etti. Kahvemizi içtik. Allah razı olsun abi. Kesene bereket.
afiyet olsun abim. Şimdi İstanbul'dan bir arkadaşım e, bir oynar istedi.
Evet.
Öteki kümesten getirdim. Hatır için onu göstereyim ben sana.
Tamam. Bir elimizde bakalım.
Bir onun, ha, onun üzerinden bir, ha, bir yavru olarak.
Bir oynarın özelliklerini anlatalım. Ben oynara yabancıyım. Çok bilgim yok oynar üstünde.
Bir de melez, melez çıkartalım da melez de dinleyelim biraz arkadaşlar.
Olur. Olur. Ergün abinin de mahzeninden bir şeyler çıkartalım. Bir melez çıkartalım. Ay maşallah. Ay maşallah. Mahzeni açtık.
Şimdi arkadaşlar bunu e, karabaş cinslerimden benim.
Gagasının beyazlığı falan çok güzel abi be. Yani böyle eline aldım mı parlıyor.
Kalem.
Gerçekten hani ben kuşum diyor.
A, şöyle göstereyim. Bu İstanbul'dan bir sevdiğim abim bir ihtiyacı varmış. Dişi çıkacak.
Daha yeni yavru kızması.
Yeni yavru kızması. Ee, benim branşım oynar.
Oynuyor.
Senelerden beri oynar. He tabi oynar e, gözleri, şeyleri. Bunun gözleri açacak tabii ki.
Aleykümselam.
Gaga, göz, gül kurusu. Bunlar beyazlayacak tabii.
Gül kurusu olacak.
Eski oynarlar gibi yediye yedi.
yediye yedi olacak.
Tabii yediye yedi on dört.
altıya altı olursa ne olur abi?
Alt, şöyle ya altıya da veriyor, yediye de veriyor.
Kırma mı oluyor? Ne oluyor yani?
Kuyruklar beyaz. Gördüğünüz gibi.
Leke falan olmayacak.
Ya benim e, çoğunluk baktım e, yaşmaklar da var.
Evet.
Bu eskiden bizim e, bizim eskiden oynarcılık daha değişik arkadaşlar. Doktor Orhan vardı. İhsaniye'de Ali abi vardı. Eskiden bizde oynar işi trampa yapardık. Sana dişi lazım, bana dişi lazım.
Evet.
Oturduk hafta sonu muhabbet ederdik, birbirlerimize verirdik. Şimdiki artık bu işler geç.
Kan geçişi yapardınız. Şimdi oynarcılar azaldı mı yoksa?
Oynarcılar, oynarcılık demek bakmak çok ya çok zor.
Çok zor. Titiz hayvan.
Titiz hayvan.
Üretimi zor.
Şimdi herkes bende olsun istiyor.
Evet.
Onda istemiyor. Şimdi bizdekiler eski kanlar hep. Şimdi herkes değiştirdi. Dik kalınını yaptı. Yılan başını yaptı. Her şeyini yaptı.
Yani kuşla oynadılar.
Ha, tabii herkesin branşı. Bizim çoğunluk beri, ufaklığımızdan beri. Biz yılanbaş, karabaş.
Evet. Şöyle yakından bakalım.
Öyle bir bunu da İstanbul'a göndereceğim.
İstanbul'a gidecek. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
İnşallah tüyü kadar ömrü olsun. Güzel güzel yavrular alsın.
E şimdi bir de e, bir, bir yanımda anlatayım. Şimdi benim e, bir arkadaşım daha var. O da gemici kendisi. E, o bana e, Avrupa'dan gelirken Alman yakalamış. Alman yakaladığı zaman hediye etti bana. Oradan yakaladı.
Evet.
Ben de onlardan ürettim. Onlardan da bir göstereyim yavrularından size.
İnşallah.
Onlar da göster.
Yani mahzende oynardan başka her şey var. Altın var, elmas var. Arkadaşlar kafesi çok güzel. Havalandırması falan. İçeride bayağı bir kuş var. Emir abi sağ olsun. Oynarı gösterdi. Çok güzel bir oynarı vardı.
Şimdi Ergün. Ergün daha iyi anlar da. Şimdi Alman kuşu e, bunlar hep. Ergün bunları bir tanıtsan. Er, daha birader daha üstün bunlar. Bunlar işte dışarıdan gelenler.
Evet.
Gemide yakalananlar. Bu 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 kendi üretim.
Kendi üretimin mi bunlar? Yakalanan mı? Kendi yavru.
Bu bu kendi yavrum.
Maşallah.
Bu anaları.
Bunlar genelde uzun yol yapan
Türü.
Uzun yol.
Yarış postaları.
Aynen.
tabii yarış postaları onlar.
Ee, şöyle söyleyeyim. Bunun gibi yavru üç yüz kilometre İzmir'den. üç beş uçurmayla. İşte Almancılar daha iyi bilir.
Tabii.
Almancılar o kadar ben e tabi antrenman aynı kapı ama yavrularını tabi gelen yerleri bildiğimiz için gelen yerle işte yavrular çi, çubuk ol
Ama şimdi biraz antrenman yapmak lazım. Sen kapalı bakıyorsun, yavru alıyorsun. Ama kanı biliyorsun, hattı biliyorsun yani. Gelen yerleri bildiğin için. Ama rengi falan çok güzel abi. Maşallah, bir de fotokopi olmuş sanki ya.
aynı çubuk ol
Yani kanı hattı sağlam oldu oradan belli.
ya işte bunu arkadaşlar gemide yakalamışlar.
Anasının aynısı.
Oradan bana geçti bunlar.
Demek ki nereden saldılar? Almanya'dan mı salmışlar acaba?
Kim bilir nereden geldi?
<laughs> Kim bilir nereden saldı?
Nereden geldi?
Yolunu mu şaşırdı? Gerçekten belki gemiden mi saldılar?
Vallahi işte o tabii posta kuşunun ne yapacağı belli olmaz.
U- uzak yoldan saldıkları belli.
Özellikle o
Abi buradan doğudan salanlar var. bin dört yüz kilometre ge- geliyor diyenler var.
tabii tabii o, o kadar değerli posta kuşları var ki ben bundan yirmi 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 beş sene önce sırf şu kümes posta güverciniydi. Bizim Kemerçeşme'de derneğimiz vardı o zaman. Raif abi vardı, işletiyordu. Oraya daha üyedim ben. Çok güzel posta güvercinlerimiz vardı, salıyorduk.
Bir takım da çıkarayım. Bunlar da hediye.
Kafa şeş mi?
Bunlar da kafa şeş hediye gidecek.
Bunlar da mahzenden.
Bunlar da hediye gidecek. Bunlar da hediye gidecek.
Emir abinin gönlü boldur. Hediye etmesini sever.
Aynı bunları da. Aynı bunları da hediye, hediye vereceğim.
Ay maşallah, ay maşallah.
Onlar da geldi.
Bunlar yine hep senin kendi kuşların.
Aynı kendi kuşlarım.
Şimdi birazdan meleze geçeceğiz. Sesi duyuluyor mu bilmiyorum arkadaşlar.
Bir tane bir tane de mülakat göstereyim bakalım.
İnceleyeceğiz, onu dinleyeceğiz birazdan. Ay maşallah. Bu da Bursa kuşu.
Bursa kuşu mülakat bu da.
Bizim yöremizin kuşu.
Aynen.
Mülakatın özellikleri nedir abi?
Şimdi mülakat yok.
Oynarla bir akrabalığı var mı bu kuşların ya?
Oynarlı yok. Nalbant derler bunlara. Şimdi bu mülakat tabii çakır göz.
Çakır göz.
Bunun kendi yok.
Çakır göz mü olması lazım yoksa?
İkisi de beyaz olması lazım.
İkisi de beyaz olması lazım.
Çünkü e, yaşmaklı olarak böyle bir bir de bunların şöyle söyleyeyim.
Maşallah. Kafa yapısı falan çok iyi.
Kafa tüyleri kadife gibi olması lazım. Tüylerine bir bak.
Hakikaten kadife gibi.
Aynen. Her kuşta bulamazsın.
Yumuşacık.
Tabii mülakatta bunu kolay kolay kadife tüyü bulamazsın.
Bunda mı kanadı yedi yedi?
Yok yedi değil. Bunlar fa- farklı. Bel üstü beyaz olması lazım.
Berisi beyaz olacak.
Aynen. Ama çoğunluk e, yaşmaklı türü bak.
Bunlar da sert uçan kuşlar, oynar gibi.
Tabii oynar bunlar. Eskilerden beri uçuyor.
Makaraya saran bunlar mı, oynarlar mı?
Bunlar da sarıyor. Oyna, ya sonuçta bakarsan makaraya saran hepsi var.
Bunlar da sarıyor.
Makaraya saran hepsi var.
Yavrusunu göster.
Buradan Emir abinin oğlu.
Hep, hepsi var. Evet.
Benim çok sevdiğim bir kardeşim. O da kuşçu. Dediğim gibi dededen toruna, babaya, babadan oğula geçen bir hobicilik var burada.
Ha. Ha. Aynen öyle. Bunlar da işte akşam üzeri saldıklarımız, vakit geçirdiklerimiz. Akşam üzeri işten, işten geldiğimiz zaman kahve içtiğimiz.
Evet. Kendimize oynayacak, uçuracak heves olsun.
Aynen o kadar. Geri kalan başka kümeslerimiz olduğu için köyde baktığımız için.
Evet, şimdi meleze geçelim.
Evet.
Ergün abi nereye gitti? Ne melezi? Gelsin bunu biraz anlatsın bize.
Gel yanıma.
Ay maşallah, ay maşallah. Bu Ergün abinin ürettiği mi acaba?
Evet evet, benim kendi kuşlarım o.
Kendi kuşlarımla.
Sakayla
Sakayla
Yorkshire Kanaryası'nın kırması bu.
kırması. Se- kendi üretimin.
Geçen tabii tabii ayağı da bileziği e, geçen geçen senenin bileziği o.
Ayağında bileziği var. Abi yarışma marışma durumları nasıl?
Pandemiden dolayı iki senedir yarış yaklaşık tabii bu sene inşallah olacak da.
Seni çünkü biliyorum fuarlarda olduğunu, fuarlara gittiğini.
Tabii kuşları yarışmalara bu, geçen sene sokamadık da inşallah bu sene pandemi kalktığında kuşlarımızı yine yarıştıracağız güzel bir şekilde.
Pandemi kalkacak inşallah. İnşallah. Bir gün de öyle olduğu zaman fuarda gelip çekeceğim seni abi.
Tamam, beklerim her zaman kardeşim.
Ergün abi fuara çeşit çeşit kuş çıkarıyor. Sadece Bursa değil, Türkiye geneli seksen bir ilden tanınan bir abimiz. Kanarya üstüne. Ötüş yapar mı acaba birazdan?
Yapar, yapar.
Yapar.
Şöyle biraz.
Çekilelim, bir sakin bırakalım. Bakalım güzel bir ötüş yapsın.
Abi müzik açsana.
Kapıyı da aç. E, konversasyon için.
Bir müzik açsana. E, e, e,
Şimdi.
Abi bu kanaryadan da üretim zor o zaman bunu.
Abi.
Yani melez demek sakayla kanaryayı eşleştir. Birbirine uyumluluğu olsun.
Abi sakayla
Bunlar da sakanın mı erkek olması lazım? Kanaryanın mı? Öyle bir söylenti var ama.
ya şimdi genelde melez alabilmek için saka güzel bir saka olması lazım. Eski bir saka olması lazım.
Yaşlanmış yani yaşını almış olacak.
Yani bir, bir buçuk yaşını almış olması lazım. Saka erkek, kanarya dişi genelde atıyoruz. Ben saka sakaya da bir ara çalıştım. Bayağı bir yavru aldım ama bu sıralar atmıyorum artık. Sadece arada bir melez olarak atıyoruz. Böyle bir saka dinletiyoruz.
Ötüşü nasıl olacak peki bunun? Yani
Bu şu an saka, sadece saka dinledi. Bu kanaryalardan hariç ayrı yerde büyüttük biz bunları. Bir tane daha var burada.
Onu da yanına koy bakalım Ergin. Ötecek. Demeyecek çok güzel ötüyor ama.
Çünkü saka sakaya olduğu için saka ötmesi lazım. Kanarya ötünce fiyat şey yapıyor onlarda.
saka ötmesi lazım. Abi maddi değerleri nasıl bunların peki? Melezlerin nasıl oluyor yani şimdi? Herkes üretmiyor bunları. Sayılı insanlar üretiyor. Ay maşallah.
Melez.
Sabah bu mu uyandırıyor sizi? Ay maşallah.
Tabii.
Bu ikili, beşli, altılı, yedili dedikleri bunlar mı oluyor?
Bunlar saka,
<laughs>
Nameler.
saka namesi olanlar bunlar.
Ay maşallah, ay maşallah.
Bunun babası saka, annesi Yorkshire kanaryasını atmıştım ben bunu geçen sene. Böyle bir, birkaç tane yavru aldık. Bir tane kendimize bıraktık. Diğerlerini arkadaşlara verdik. Şunu suluğunu.
Bunları özel ev, evde mi duruyor bunlar?
Tabii bunlar kanaryalardan hariç duruyor bunlar. Kanarya sesini almıyor bunlar.
Aşağıda depoda.
Ne zaman ötmeye başlıyor peki bunlar abi?
Yaklaşık dokuz ay on aydan sonra başlıyorlar ötmeye.
Yani bu ötüşünü dokuz aydan sonra tamamlıyor. Yani ders yapıyor ama bu kadar gür.
Peki sen eğitmek için bir şey dinletiyor musun yani?
Tabii bunlar babalarını dinliyor. Saka yanlarında babaları duruyor ayrı bir kafeste. Bunları biz ayırdıktan sonra baba ne öterse, melez kuşu ne öterse onu dinler. Kanarya öterse yanında kanaryayı dinler.
Evet.
Bülbül, tabii saka, özellikle bülbül.
Ama saka ötmesi daha güzel değil mi?
Ben bir seneler, bundan beş altı sene önce bülbül dinlettirdim. Yaklaşık beş altı tane bir yavru almıştım. Tam bülbülün namelerini almıyorlar ama yine bazıları alan içerisinde çıktı.
Anladım.
Bülbül öten daha bir değerli oluyor.
Tabii.
Gidip dere boyunda bülbül dinleyeceğimize evimizin üstünde böyle saka dinliyoruz, melez dinliyoruz.
Evet. Doğal ortam.
Tabii.
Kedilerle köpekler de geziyor.
Vallahi abi bu görüntü hiçbir yerde olmaz. Kanaryası, kedisi.
Hı?
Aman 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 aman.
Gel, gel bakayım, gel, gel, gel bakayım.
Aman. O yavru olduğu için şu anda oyuncu.
Gel. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Şila.
Kedilerimiz de cins Scottish, British. O da kendi yavrusu.
Hadi. Gel. Gel bakalım. Ah. Ah.
Yarışmalarda derece falan nasıl oluyor Ergin abi? Neye göre derece veriyorlar?
Kanaryalarda kostüm, ırk, ırkına göre genelde e, e, ars, roller, mollava cinsi kanaryaların ötüşlerine göre veriyor. Kostüm olarak, güzellik olarak değerlendiriyor. Duruşuna, tüy, tabii tüy yapısına, e,
O Gloucester'ler falan çok güzel mesela değil mi?
Irkına.
ırkına göre puanlama yapılıyor. Ben her sene hemen hemen yarışmalara katılıyorum. Kumru türünden, işte papağan türlerinden, egzotik, egzotik tabii, egzotik türlerinden giriyorum.
Zaten çoğu kuşunda hepsinde bilezik var.
Kanarya'dan birkaç defa girdiğimiz oldu.
Aşağıda da kupalar dolu, madalyalar dolu.
Dolu madalyalar abi.
Var, madalyalarımız var, kupalarımız var, aldık.
otuz taneye yakın vardır sen dergi. Fazladır belki de.
Fazla
Kupa kalmamış o zaman, toplamış.
He?
kupa, madalya var.
Aşağıda e, e, aşağıda e, doğalgaz borusunun üzeri aşağı inersen komple boydan boya, boydan boya kupalar var. Ya profesyonel olarak e, birader profesyonel olarak yapıyor.
Niye girmiş ya?
Pro, e, profesyonel olarak kupalar, şeyle madalyaları getireceğim sonra.
Madalyaları bir getir kardeşim, bir görelim.
A, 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 aşağıda.
Yengem dedi herhalde.
Aşağıdan getir bak, plaketleri getir.
Ay maşallah, ötüşü görüyoruz. Şimdi Ergin abinin madalyaları da göreceğiz. Yani bu ötüşte, kostümde her zaman birinci olmak, üst üste birinci olmak her baba yiğidin harcı değil.
Ama tabii Ergün abinin burada emeğini de boşa saymamak lazım. Çünkü çok ilgileniyor. Her bir kuşa bebek gibi ilgi var.
İşte bir saatten, bir buçuk saatten beri buradasın.
Görsün de yandan gidiyor.
Bir buçuk saatten beri görüyorsun.
Evet.
Kümeslerden çıkamıyor.
İşten geldikten sonra belki akşam yemeği yemedi. Kuşları doyuracak. Onları rahatını erdiği zaman kendi de gidip karnını doyuracak. Her akşam böyle, her gün böyle. üç yüz altmış beş gün, yirmi dört saat.
Öncelikle onlara vakit ayırıyoruz. Sonradan kendimize vakit ayırıyoruz.
Evet. Bu iş daha güzel abi. Kahvede oturmaktansa en azından hobi.
Tabii yani aynen öyle abicim yani
Hem de hayvanla uğraşmak neşedir yani. Mutluluk, huzur.
hayvanlarla uğraşan, hayvanları seven insanları da sever.
İnsanlar da sever.
Bu bir atasözüdür.
Aynen öyle.
O yüzden biz de hayvanları da seviyoruz, insanları da seviyoruz.
Hayvanın her türlüsü var. Belki imkan olsa daha farklı hayvanlar da bakacak. Oo, bir çanta dolusu getirdi.
Eti bakayım. Evet arkadaşlar, şöyle bir yere bırakayım hepsini.
Yok.
Bırak bırak bırak. Açar açar bakarız.
Yok, bir iki tane, bir iki tanesini, bir iki tanesini göster.
<laughs> Hay maşallah, hay maşallah.
Ya tutsana Emre. Bunlar hepsi birincilikler.
Birincilikler, madalyalar. Hay maşallah, hay maşallah. Birinciliklere bakın. Arkadaşlar şöyle birkaç tanesini yakından gösterelim. iki bin beş üstünde Türkiye Kanarya ve Kafes Kuşları Derneği Federasyonu yazıyor. Ankara Federasyon Kupası. Burada bir ikincilik var. Ankara'ya da mı gittin abi? Tüm
Ankara,
Türkiye'nin Türkiye'nin her yeri.
Türkiye'ye geziyorsun. Burada bir birincilik var. Kocaeli Federasyon Kupası Kanarya ve Kafes Kuşları iki bin on yedi.
Koy o.
Bak burada var birincilik.
Hay maşallah. iki bin on yedi Türkiye Şampiyonası. Bunların hepsi Kanarya mı abi?
Kanarya, e, kumru türü var, egzotik türlerinden var, papağan türlerinden, papağan türlerinden var.
Hay maşallah, hay maşallah. Bunların hepsini teker teker incelesek iki saatimiz geçer.
Evet.
Evet, hemen hemen.
Maşallah. Abi bunlar hepsi bir emek sonucu. Sen emek veriyorsun.
Tabii bunlar,
Tabii ki de birincilikler, ikincilikler, üçüncülükler, beşincilikler, şampiyonalar gelecek tabii.
bunları,
Eline emeğine sağlık abi.
Burada da var bir tane.
Hay maşallah.
bunlar Türkiye finali var.
Şöyle bir sen tut abi, resim alayım seni şöyle bir. Aile boyu sizi bir resim alayım.
Bunların hepsi gösterge.
Yani sözde değil şampiyona gerçekten güzel kuşlar, güzel birincilikler.
Koy.
Maşallah abi, emeğin bereketli olsun. Kuşlarına Allah tüyü kadar ömrü versin.
Sağlam.
Şöyle güzel bir kapanış yapalım. Ee, ne diyorsun son sözün olarak? Bu gençlik uğraşsın mı kanaryayla, muhabbetle, güvercinle, kediyle, köpekle?
Her türlü hayvana sevgisi başkadır.
İnsanlar hayvanları severse hayvanlar insanları sever, insanlar hayvanları sever. Herkes birbirini sevsin, kardeş olsun. Biz böyle hayvanlarla mutlu oluyoruz. Sevdiklerimizle mutlu oluyoruz. İşten akşam olduğu zaman geliyoruz. Kuşlarımıza bakıyoruz. Köpeklerimiz var, kedilerimiz var. Onlarla oyalanıyoruz, eğleniyoruz, mutlu oluyoruz.
İsteyene de veriyoruz yani.
Evet.
Böyle isteyen olduğu zaman kuş da veriyoruz.
Sahiplendirmek isteyen olduğu zaman ulaşabilirler. Ergün abinin kuşları kalite. Gelip inceleyebilirsiniz de.
Hediye olabilir ya.
Güzel kuş bakmak isteyen, güzel kanarya bakmak isteyen, melez bakmak isteyen, evimde olsun güzel sabah uyanayım demek isteyen arkadaşlar e, ulaşabilirler. Ergün abinin eli boldur. E, kuşlar hakkında da bilgi verir. Abi tekrardan teşekkür ederim. Çok güzel ağırladınız bizi.
Ben ben teşekkür ederim kardeşim. Her zaman bekleriz.
İnşallah e,
Daha farklı çeşit kuşlarımızla yine tekrardan görüşürüz inşallah.
inşallah tekrardan bir ikinci video, güzel bir video çekeriz. Belki bakarsın fuarda yakalarız seni.
İnşallah. Bu sene bu sene fuar olsun.
Fuarda bir video çekeriz.
Zaten e, Türkiye Kupası da Türkiye finali de olacak Türkiye'de.
İnşallah.
O zaman da bekleriz. Şu an daha çeşit farklı kuşlarımız da var. Onları yarışmalarda inşallah sergileyeceğiz. Göreceğiz hep beraber.
Evet, bir melezle bir kapanış yapalım. İnşallah bir sonraki videoda daha güzel kuşlar çekeriz Ergün abi. Çünkü sürekli üretiyor. Sürekli emek veriyor.